Selamlar dostlar, Köyboy kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit. Bunlar da inekler. İnekleri meraya çıkardım arkadaşlar havalar. Biraz mecburiyetten çıkarmak zorunda kaldım inekleri. Nasıl mecburiyet? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Gece bir şeyden mi ürkmüşler, ne yapmışlar? Hepsi birden asılmış. O duvarı devirmişler. Bağladığım yemlik duvarı var ya. Sökmüşler komple. Hem ne kadar duvar da yapsanız, harç da yapsanız. Bunlar da en kötüsü iki yüz üç yüz kiloluk hayvanlar. beş tanesi asılınca, ürkünce duvar dayanmıyor demek ki. Komple yıkılmış. Birinin ikisinin değil, hepsinin bağlı olduğu duvar yıkılmış. İçeriye girdim, ortalık savaş alanı gibi. Her şeyi dağıtmışlar. Kovaları, bilmem neyi, süt sağım makinesini devirmişler. Ondan sonra birbirlerine vurmuşlar. Hemen gelir gelmez meraya çıkardım. Allah'tan bir şey yok, bir zayiat yok, bir sıkıntı yok yani hayvanlarda. Ee, tek zayiat iki buzağı annesini emmiş. Süt zayiatımız var, o da olsun, canları sağ olsun. İnşallah ishal olmazlar. Ee, gerçi artık büyüdüler, ishal de olsalar hemen ishal tozunu verince toparlıyorlar iki gün. <laughs> O sıkıntı olmuyor yani. Öyle çok hassas değiller artık. Zaten emenin, emenlerden biri şu düve. Diğeri de beyaz buzağı. Halen annesinin yanında görüyorsunuz. İşte biberonla emzirmemenin sıkıntısı bu. Diğer buzağılar gidip annelerini emmemişler. Çünkü bilmiyorlar annelerini emmeyi. Biberona alıştılar. Ee, bunlar anneleri biliyorlar. Emiyorlar. Şimdi biberonla emzirmezseniz yarın bir gün sürüye katamıyorsunuz o hayvanı. Büyüse de etse de annesini emebiliyor. Neyse. Konumuz ne? Ben ne anlatıyorum arkadaş? Bir sürü iş çıktı başıma ya. Şimdi orayı temizleyeceğim gidip. Aynı anda bunların da durması lazım yani. Hem bunlara bakıp hem orayı temizleyemiyorum aynı anda. Orayı geri düzenlemem lazım. Şimdi yemlik yapamam bugün. O iş yalan. Bugün hem yoğurt götüreceğim hem tavuk götüreceğim falan. Hem de malzemeyi zaten harap etmişler. Briketler falan. Yalan olmuş. Arç març. Zaten şu an karamam. İlk getirdiğim gündeki gibi bağlayacağım şimdilik içeriği temizleyip. Hani ilk çadıra koyduğumda yemlik yoktu. Hepsini bir yere bağlamıştım. Ayrı ayrı köşelere. Öyle yapacağız mecbur. İşte bunun da kötü yanı, bu onları takip etmez. Arkada kalır. Bunu boynu arkadan sürmek lazım. Şimdi ben bunu da bırakır ön tarafa gidersem bu döner eve gider. Defne bu.
Neyse şey oldu en azından. Meraya çıkarabildiğimi gördük. De sağmadan çıkarmak gerekiyor. Çünkü biz daha şu anda sağım işlemi yapıyorduk. Eğer böyle bir şey olmasaydı. Ee, sağım yapıyorduk. Sağım bittiğinde de hava iyice ısınmış olacaktı. Gene çıkamayacaklardı. Demek ki bunları erkenden çıkaracağız. Sağımı sıcağa bırakacağız. Sağım geç olacak. <clears throat> Oh! Hadi kızım. Hadi. Oh! Hadi sen de arkadaşlarına yetiş. Hatta şimdiden ağaç gölgelerine geçmeye başladılar. Şimdi planım şu arkadaşlar. Aynı anda hem bunlara bakıp hem çadırı temizleyemeyeceğim için. Şimdi burası evin dibi. Şöyle göstereyim. Hava biraz ısınınca bunlar ağaç gölgelerine sinecekler. Çıkamayacaklar. Ben de o sırada gidip çadırı düzenleyeceğim. Tabi ara ara bunları da kontrol edeceğim ki gerçi hani çıksalar bile gölgeden şeye gelirler, çadıra geliyorlar. Meraya zor çıkardım yani şimdi burada meradalar ama bir yarım saatimi aldı hepsini birden sürebilmek. Eve kaçıyorlar. Biri arkada kalıyor, arkada kalanı getirirken öndeki gidiyor tekrar ahıra. Bir alışkanlıkları yok ya. Ama şöyle iki gün üç gün çıkarsam çadırın kapısını açar açmaz kendiliğinden gelirler. <laughs> Sabah sabah iyi yoruldum ya. Hayır, yorulmayı hepsini geçtik. Korktum birine bir şey oldu mu diye. Birinin ayağı kırılsa, işte memeye bir darbe alsa, boynuz darbesi falan, memesi yaralansa hayvan kasaplık olacak. Allah'tan hayvanlarda bir problem yok. Buzağlar falan hepsi sapasağlam. Benim acilen şu yeni ahır projesini harekete geçirmem lazım. Biliyorsunuz biz tavuk çadırında inek bakmaya çalışıyoruz. Öyle affedersiniz boktan bir düzenimiz var. O düzeni hemen iyileştirmem lazım. Yani Allah'tan şey oldu bu. Yani hasarsız bir uyarı oldu. Hayvancılık böyle arkadaşlar. Yani siz gece uyurken içeride ne olduğunu bilemiyorsunuz. O yüzden her şeyinizin sağlam olması gerekiyor işte. Benim gibi yapmayın yani hayvancılığı. Her şey sağlam olacak ki rahat uyuyabileceksiniz. Şu hayvanlardan birine bir şey olsaydı bugün bir de hani hayvan kaybetmeyi geçtik. O zaten en kötü sonucu bu işin. Üstüne bir de atıyorum birinin ayağı kırıldı kaldı orada. Onunla mı uğraşacağım? Bunlarla mı uğraşacağım? Ahırımı temizleyeceğim. Bir sürü sıkıntıydı bana.
Düveler ilk defa çıkıyor meraya. İlk bir çıktılar, bayağı koşturdular. Zaten meraya çıkarmak zulüm düveleri, bilmeyen hayvanı. Gitmiyor, sürülmeyi bilmiyor. Mesela şuna hoh diyorsun, dönüp yürüyor istediğin yöne. Bunlar bilmiyorlar nereye gitmesi gerektiğini falan. Ha, kovalamaya çalışıyorum, üstüme geliyor hayvan. <laughs> Yanımdan geçip gidecek, arka tarafıma geçecek. Hiç çözmeyle falan uğraşmadım fark ediyorsanız. Ah, ayağımı da karınca ısırdı, aferin. Direkt iplerini kestim. Hızlı hızlı, hani bir yere sıkışmışlar mıdır, bir şey olmuş mudur diye. Çünkü daha böyle kancalar birbirine. Hayır, o kazıkları o kadar sağlam yapmışım ki biriket kırılmış. Kazık hala sapladığım biriketin içinde. Hayvan ona bağlı hala yani. <laughs> Kazıklar sağlam oldu dedik dedik. Duvar sağlam değil anasını satayım. Gerçi duvar da ne yapsın? beş tane hayvan asılıyor. iki kort biriket. Ne yapabilir? Zaten sağlam üç beş tekme atsanız yıkarsınız. Şöyle kalıplı bir adam sağlam üç beş tekme atsa iki kor biriketi yıkar yani. Neyse, bunlar burada takılsınlar. Ben de şu gölgede bunların biraz sıcak yemesini bekleyeyim. Sıcağı yiyince bu gölgeye çökecekler arkadaşlar. Ben de gidip işimi gücümü halledeceğim. Ay, mera alıştırmalarınız böyle olmamalıydı. Da oraya gitti. Orada duruyor. Ne yiyor, ne içiyor. Oradan sağa sola izliyor. Neyse arkadaşlar, ben kaydı dur, dur, durdurayım. Biraz otlasınlar, çöksünler. Sonra çekime devam ederim içeriye alırken falan. Arkadaşlar ahırda vaziyet bu. Ama ben olayı çözdüm. Sedef serbest kalmış. Sedef demire bağlıydı, birikete değil. Yani biriket yıkıldığında bile sedefin bağlı kalması gerekiyordu. Demek ki ilk sedef serbest kalmış. Sedef de biraz saldırgan bir hayvan. Diğer ineklere saldırınca diğer inekler kurtulmak için duvarı böyle çekip yıkmışlar. Bakın şu betonu ezmişler, tepelemişler, rezil etmişler. Duvarın şu kısmını biraz temizledim. Süt makinesi orada, şeyi burada. Kafayı yiyeceğim ya.
Vaziyete bakar mısınız? Buzağların yeri zaten hak getire. Allah'tan buzağlar sağlamda. Şu kızımız ameliyatlı biliyorsunuz. Şöyle bir sağlam darbe alsa. Gerçi dikiş yeri kurumaya başladı artık. Dokunu, dokunduğum zaman rahatsız olmuyor. İyileşiyor yani dikiş yeri. Ben briketlere alıp alıp şuradan dışarıya atıyorum. İçeriği komple temizleyeceğim. Şu demirlere bağlayacağım hayvanları. Bakalım. Bunlara yemliği o zaman şey yapacağız. Ayrı ayrı artık bidon bulur onları mı keserim. Spiralle ne olur bilmiyorum. Öyle bir yemlik yapacağız ki ayrı ayrı duracaklar. Birbirlerine zarar veremeyecekler. Şimdi bir inek, iki inek, üç inek buraya bağlarız. İki ineği nereye bağlayacağız? dört, beş olursa şurayı indirmem gerek. Öyle açık koyamam. İnek aşağı düşer, bir şey olur. Ya da buzağların yerini gene şu yukarıya kaydırıp eski usul. Ya da buzağlardan bağlasam artık. Şu küçük ama diğerleri büyüdü. Neyse bakacağız, bir çözüm bulacağız artık mecbur. Yani ben burayı çözmezsem biri gelip benim için çözmeyecek. Bir yol bulacağız. Ben işe girişeyim şimdi. Hayvanları bekletmeyeyim daha fazla. Şu içeriği hazırlayıp içeriye alayım. Hava ısınacak çünkü. Arkadaşlar şu anda ne yapıyorum? Yemlik yapıyorum ineklere. Şimdi tekrar yemlik yapamayacağım için acele. Öyle eski bidonlar vardı şu enkazın içinde. Bir saattir ona çalışıyoruz. Çıkardık işte enkazın altından. Bir tanesini kestim böyle. Şu en alt kertin üstünden kesiyorum. Çünkü derin olursa bu sefer ipleri de dışarıdan bir yere bağlı olduğu için ipi çok uzun bırakmam gerekecek. Ee, böyle yapacağız. Yemi bir seferde değil, iki seferde, üç seferde vereceğiz. Az az koyup dökmeyecekleri şekilde bittikçe vereceğiz işte. Biraz gene iş yükümüz artacak. Şu kenarlarını daha şey yapmadım, düzenlemedim. Bu kenarları da şey yapacağım, sileceğim yani çapaklarını. Biraz da çekişte vurur köreltirim. Bir de spiralle kesiyorum zaten. Daha sonra spiralle bir üstünden geçerim yani bu kenarların keskinliğini alırım. Hayvanlara zarar vermeyecek şekilde. Böyle kesilecek beş tane bidon var şu anda. Biri kesildi, dört tane kaldı. beş inek var. Şansımıza beş tane de bidonumuz var. Ee, düğelere de başka bir şekil bulacağız artık. Yem vermenin başka bir yolunu bulacağız. Bilmiyorum, bakacağız ona da. Önce şu inekleri bir kurtarayım. Ondan sonra diğerlerini düşünürüz. Bir çözüm buluruz. Bu da yani öyle planlayarak yaptığım bir şey değil. Çözüm ararken gözüme ne çarpıyorsa bundan nasıl yemlik yapabilirim mantığıyla baktığım için bu fikir ortaya çıktı. Onlara da bir fikir bulacağız artık.
Neyse ben şunu da keseyim. Diğerlerini de keseyim. Bir önlerine koyayım. Bakalım ne olacak. İşe yarayacak mı? Arkadaşlar şimdi son durum şöyle göstereyim. Yemlikler gitti gördüğünüz gibi. Böyle yemlikler ayarladım şimdilik. Birkaç günü kotarmak adına. Şöyle göstereyim. Şimdi de yem koydum. Deniyorum hani her tarafına ulaşabiliyorlar mı yemliği. Yavaş ulan, tahtayı devirdiler buzağlar. Şey mi hani böyle rahatsız ediyor mu, ulaşabiliyorlar mı falan diye kenarlarını törpüledim. Keskin değil kesinlikle. Zaten elimle oralardan tutarak getirdim. Şöyle bunlara bidon kalmadı. Böyle şeyler buldum, plastik kasalar düvelere. Bu düveyle şuna. Buzağların yerini de şimdilik böyle yaptım. Daha arkadaşlar hani iş güç bitmedi, içini falan temizleyemedim. Bir de dar oldu. Üçü birden oraya işi, işeyince falan pis oluyor. Buzağlara şöyle bir şey yapacağım. Dışarıda bir ağaç altına bu tahtalardan yer yapacağım. Geceleri de içeriye bağlayacağım arkadaşlar. Serbest bırakmayacağım içeriye ama gündüz bu tahtaların içinde dışarıda ağaç gölgesinde olacaklar. Ee, burada tutmayı düşünmüyorum yani artık buzağları. Gündüzleri en azından. Ee, böyle vaziyet. Şimdi tekrar pislemişler. Burayı bir temizleyeceğim ben. Bir de böyle nasıl diyeyim size, mesela pisliyorlar ama şey değil. O yemlik varken daha dip dibelerdi. İyice cıvık pislik oluyordu. Bunu şimdi sıyır at. Tamam, kurtuldun. Yani gerisi beton. Ya da şu şekilde şunun arkasında akıntı görüyorsunuz. Akmış gitmiş çişi önüne gelmiyor yani. Buraları ben sabah yıkamıştım. O yüzden nemli hala. Ee, yani ilk temizledikten sonra bir yıkamıştım. O yüzden nemli. Tekrar pislemişler tabii. Şimdi tekrar burayı temizleyeceğim. Sıyıracağım. Ee, eskisine göre daha temiz olacak diye umuyorum. Bakın mesela pislemiş ama yanı temiz. Akıp gitmiş çişi çünkü. Bu da bu arada ishal olmuş. Çünkü sabah serbest kalıp annesine emdi. Bayağı emdi. Bekliyordum ishal olmasını. <clears throat> Şimdi ishal tozu vereceğim ona. Sabaha bir şey kalmaz yani, ishali devam etmez. Hani bakteri kaynaklı bir ishal olursa sıkıntı. Enfeksiyon kaynaklı bir ishal olursa, böyle süt içtiği için falan olursa hemen toparlıyor zaten hayvan. Bir de bu artık büyük olduğu için bünyesi de sağlam. Bu bugünün kazası belası bu yani. Çok şükür çok büyük bir badire atlattık yani. Öyle böyle değil. Şöyle söyleyeyim, şu hayvan kurtulmuş ipinden. Bir duvar yıkılmış, biriket kurtulmuş, kazık da bağlı. Şuradan aşağı atlamış. Ee, ipi de or şey, kazığı da şuraya takılmış. İp de boynuna oturmuş, ayakta duruyor ama ip de, ip de boynunu sıkıyor. Geldim yani böyle biraz daha düşseymiş falan boğulup ölecekmiş gece. Sabaha kadar. Şu bütün şeyi başlatan, bütün pisliği yapan, bütün zararı yapan bu. Bunu ben çadır demirine bağlamıştım. Fakat ipi kalın olduğu için düğüm tam oturmamış. Yani zamanla açılıyor genleşip genleşip, ipi çok kalın olduğu için.
Bu serbest kalıp diğerlerine saldırınca hepsi birden yüklenmiş şeye. O yemliğin duvarına, duvarı yıkmışlar. Duvarı yıktıktan sonra burada bir kaos oluşmuş. Yani altyapı önemli arkadaşlar. Benim gibi düzensiz iş yaparsanız böyle şeyler başınıza gelebilir. Ha diyelim her şey düzenli olsa gene her an her şey olabilir. Elektrik çarpabilir, elektrik tesisatınızda bir sıkıntı çıkabilir vesaire. Her türlü uyanık olmak lazım. Ama yani isterseniz sabahtan akşama kadar içinde bekleyin. Gece bir şey oluyor yani. Ama Allah'tan zayiatsız atlattık bu durumu. Çok şükür. Ona çok çok şükür ediyorum. Hayvanlarda bir sakatlık vesaire, ölüm ölüm bir frem yok. Çok şükür yani. Öbür türlü çok kötü olurdu yani buradan bir iki inek kaybetsem. Bütün sermaye bu arkadaşlar. Bunların Allah göstermesin başına bir şey gelse bitti yani her şey. Boş boş çadırın içine otur bak izle. Budur yani. Hatta üstüne bunlara bir şey olsa buzağlar kalsa cebinizden buzağı doyurmak zorundasınız. Öyle yani vaziyet. Çok şükür büyük badire atlattık. Öyle böyle değil. Çok büyük badire atlattık yani. Sabah bir gördüm beynimden vurulmuşa döndüm. Geldim inekler böyle her biri bir yerde. Böyle beynime kan sıçradı. Ne olduğunu anlayamadım. Şunu da göremedim. Kaçıp gitmiş sanıyorum. Çadırın etrafına indim ki şu köşede. Ben burayı kaldırıyorum ya havalansınlar diye. Oradan aşağı düşmüş. Atlamış daha doğrusu şöyle bir yükseklikten. Sağım makinasını mahvetmişler, devirmişler. Her yeri bok içinde. Onu yıkadım, temizledim. Sen ne yapıyorsun kızım? Baksanıza pisliğin üstüne düşmüş o. Benim sıyırdığım zibillerin pisliğin üstüne düşmüş. Allah'tan orada bir pislik yığını var yani. Olmasa daha yüksek olsa orası hayvan gidecekti yani. Ama genelde bu hani eskiden şu yuları kötüydü. Yulardan kurtulup kurtulup saldırıyordu. Bu sefer bütün her şey bunun başına gelmiş. Bakın boynuz izlerine. Bunlar yoktu yani. Dün olan şeyler bunlar. Gece. Hepsinin sebebi bu. Bu arkadaş. Neyse çok şükür zayiatsız atlattık bu mevzuyu. Ee, biraz yordu ama içeriği temizledim. O enkazı attım. Buraya içine toprak çekmiştik biliyorsunuz. Yüksek olsun diye. Briketler falan vardı. Onları temizledim. Yani temizlemek falan bir şey değil arkadaşlar. Aynı anda inekler de dışarıda. Sürekli beş dakikada bir dışarıya bakıyorum. İneğin biri bir yere gitmiş. Sürüp getiriyorum. Tekrar devam ediyorum falan. O çok yorucu oluyor. Çok saçma bir şey çünkü yaptığın şey. Ne enkaz temizliği yapıyorsun tam anlamıyla, ne ineklere bakabiliyorsun tam anlamıyla. Zihin yorgunluğu çok fazla oluyor. O endişe, aman biri bir yere gitti mi, bir yerden mi düştü, ne oldu falan. Bir yandan da burayı temizliyorsun bir hızlı hızlı. E, buzağlar süt bekliyor. Allah'tan şey yaptım buzağları. Şu zaten emmişti annesini. Şunu da birine emzirdim.
Bu da hala emmeyi bilmiyor. Bunu da hemen bir biberon sağdım. Bunu da emzirdim. Önce buzağları bir doyurdum. Yani arkadaşlar bu işin kötü tarafları bunlar da işte rezillik tarafları. Bu şey de değil yani, ineklerin suçu muçu da değil yani. Böyle bizim şeyimiz, düzensizliğimiz. Bu işin bu yanları da var. Yani bana tecrübe oldu. İleride yapmayı düşünüyorsanız size de olsun. Görün yani inekler neler yapabiliyor. Başlarına neler gelebiliyor. Hiç hesap etmediğiniz şeyler başınıza gelebilir. Aman o da olmaz, bu, bu da böyle olsun demeyin yani bir şey yaparken. Ben dedim ha göre oldu olanı gördünüz işte. Hani bu duvarı yıkamazlar dedim. Duvarın anasını ağlatmışlar. Komple o iki kor bu tarafa devrilmişti. Şimdi dört tane beş tane inek asılınca ne olursa olsun dayanmıyor o duvar yani. Bir tanesi bir şey yapamıyor ama. Neyse vaziyet bu arkadaşlar. Ben şu ahırı bir temizleyeyim. Şimdi bunlara ben tane yem verdim. Kaba yemlerini getirip vereyim falan filan. Benim sağım vaktim yaklaşıyor artık. Sağıma hazırlanmam lazım. Yemlerini şunları bunları vereyim. Sağımımı yapayım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.